büyük bağ kurmuşum. Yani onu oynamamak için, onu gerçek yapmak için. Çünkü esas oyunculuk oynamamak ya, yani önce çünkü kendin inanman gerekiyor o karaktere ve sonra anda kalmayı başarman gerekiyor.
Tabii.
Ve onun hiçbir inanın hesabı yok. Yani o ana eğer inanırsanız o aileye, o olayların olduğuna, ki hani kadına şiddet çok önemli bir konu. Bu olmasın diye her zaman buna parmak basıyoruz vesaire söylüyoruz hani her yerde.
Çok.
Ee, ve bu aile Nefes karakteri böyle bir şey yaşamışken hani buna kayıtsız kalmamak, o mazlumun yanında olmak. Yani çok fazla güzel e, duygularımızı, çok insani aslında, yani insan olmanın en önemli hani erdemi olan o işte e, iyilik, sevgi, şefkat, hoşgörü, adalet, bu duyguların hepsini kavrayan, e, aile bağlarını anlatan e, çok değerli bir hikaye olduğunu düşünüyorum Sen Anlat Karadeniz'in. Çok da şanslıyım. İyi ki de ben oldum Asiye.
İyi ki.
İyi ki de olmuşsun çünkü şimdi sen
<laughs>